Dünyanın en küçük ama en güçlü ülkelerinden biri. Gökdelenlerin göğe uzandığı, teknolojinin günlük hayatla kusursuzca birleştiği, Asya'nın kalbinde dev bir finans ve kültür merkezi Singapur'a hoş geldiniz. Bu videoda Singapur'un zenginliğinin arkasındaki sırları, yaşam standartlarını, güvenlik seviyesini, sağlık ve eğitimde nasıl dünyanın en iyileri arasına girdiğini, hatta sokak lezzetlerinden modern şehir planlamasına kadar pek çok detayı birlikte keşfedeceğiz. Singapur, Güneydoğu Asya'da Malezya Yarımadası'nın hemen güneyinde, ekvatora yalnızca yüz otuz yedi kilometre mesafede yer alan küçük bir ada ülkesi. Haritada bakıldığında küçük görünse de aslında altmıştan fazla adadan oluşan bir takım adadır. Tropikal iklimin hakim olduğu Singapur'da yıl boyunca sıcak ve nemli bir hava görülür. Bu iklim ülkenin yoğun yeşil örtüsünü besleyen en önemli unsurlardan biridir. Şehir içinde bile devasa yağmur ormanlarına, yüzlerce bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapan doğal koruma alanlarına rastlamak mümkündür. Modern gökdelenlerin arasında uzanan parklar, botanik bahçeleri ve yağmur ormanları sayesinde Singapur, şehir içinde orman kavramının gerçek bir karşılığı gibidir. Doğayla mimarinin uyumlu birleşimi, ülkeyi dünyanın en yaşanabilir yerlerinden biri yapmaktadır. Singapur'un tarihi, küçük bir adanın küresel bir güç haline gelişinin etkileyici hikayesidir. bin sekiz yüz on dokuzda Sir Stamford Raffles'ın gelişiyle İngiliz kolonisi olan Singapur, stratejik konumu sayesinde hızla önemli bir ticaret merkezine dönüştü. İkinci Dünya Savaşı'nda Japon işgali adayı derinden sarstı. Savaş sonrası yeniden İngiliz yönetimine geçti. bin dokuz yüz altmış üçte Malezya'ya katılan Singapur, yaşanan siyasi sorunlar nedeniyle sadece iki yıl sonra bin dokuz yüz altmış beşte bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlıktan sonra Lee Kuan Yew liderliğinde yapılan reformlar, yoksul bir liman kentini modern, zengin ve disiplinli bir devlet modeline dönüştürdü. Bugün Singapur'un başarısı, doğru yönetimle küçük bir ülkenin bile dünya sahnesinde büyük bir güç olabileceğini kanıtlıyor. Singapur, küçük yüzölçümüne rağmen yoğun nüfuslu bir şehir devletidir. Yaklaşık altı milyona yaklaşan nüfusu Çinliler, Malaylar, farklı ülkelerden gelen yabancı çalışanlardan oluşan çok kültürlü bir yapıya sahiptir. Ülkede dört resmi dil bulunur: İngilizce, Malayca, Çince ve Tamilce. Günlük yaşamda ise İngilizce ortak iletişim dili olarak kullanılır. Bu kültürel çeşitlilik, Singapur'u hem sosyal hem de ekonomik yönden canlı kılan en önemli unsurlardan biridir. Farklı kültürlerin bir arada uyum içerisinde yaşaması, Singapur'u dünyanın en renkli ve kozmopolit toplumlarından biri haline getirir. Singapur'un kültürü, Çinli, Malay ve Hint topluluklarının birlikte oluşturduğu zengin bir mozaiğe dayanır. Bu çeşitlilik festivallere, geleneklere ve günlük yaşama doğrudan yansır. Çin Yeni Yılı, Hari Raya ve Deepavali gibi farklı kültürlere ait bayramlar yıl boyunca coşkuyla kutlanır. Disiplin, saygı ve toplumsal düzen Singapur'un kültürünün temel değerlerindendir. Ayrıca ülke hawker center'larıyla dünyanın en çeşitli sokak lezzetlerine ev sahipliği yapar. Farklı kültürlerin uyumu Singapur'u benzersiz ve kozmopolit bir toplum haline getirmiştir. Singapur, dünyanın en güçlü ve istikrarlı ekonomilerinden birine sahip bir ada devletidir. Stratejik konumu, güçlü altyapısı ve yatırımcı dostu politikaları sayesinde finans, ticaret ve teknoloji alanlarında küresel bir merkez haline gelmiştir. Ülke ekonomisinin bel kemiğini hizmet sektörü oluşturur. Ulaştırma, toptan ticaret, bankacılık ve bilgi iletişim hizmetleri Singapur'un dünya sahnesindeki gücünü pekiştirir. Singapur'un resmi para birimi Singapur dolarıdır. iki bin yirmi dört yılı itibariyle kişi başına düşen yıllık gelir yaklaşık yüz yirmi bir bin Singapur doları seviyesindedir. Güncel kur ile bu rakam Türk lirası olarak yaklaşık dört milyon T L'ye denk gelmektedir. Bu küçük bir ada ülkesi için oldukça yüksek bir yaşam standartını yansıtır. Ancak yüksek gelir, yüksek yaşam maliyetini de beraberinde getirir. dört kişilik bir ailenin temel yaşam giderleri kira hariç ortalama beş bin beş yüz Singapur doları civarındadır. Konut, ulaşım, gıda ve faturalar da eklendiğinde bu rakam altı bin ila on iki bin Singapur doları bandına yükselir. Türk lirası cinsinden bu aylık iki yüz bin T L ile dört yüz bin T L arasında değişen bir yaşam maliyeti anlamına gelir. Yine de Singapur sunduğu yüksek gelir ve kaliteli altyapı ile birçok aile için cazip bir yaşam merkezi olmaya devam ediyor. Singapur'da günlük yaşam, düzen, disiplin ve modernlik ile şekillenmiş bir deneyim sunar. Şehirdeki ulaşım ağı son derece gelişmiştir. Metro hatları, otobüsler ve taksiler sayesinde neredeyse her yere kolayca ulaşmak mümkündür. Trafik düzeni ve güvenlik kuralları çok sıkı uygulanır. Bu da şehirde güvenli ve huzurlu bir yaşam sağlar. İnsanlar yoğun iş temposuna rağmen sosyal yaşamı da önemser. Parklar, yürüyüş yolları ve botanik bahçeleri şehirde doğayla iç içe vakit geçirme imkanı sunar. Sabahları kahve ve hafif bir kahvaltı ile başlayan günler iş veya okul saatleriyle devam eder. Singapurlular için hijyen ve temizlik önceliklidir. Sokaklar temiz, kamu alanları düzenlidir ve geri dönüşüm kültürü yaygındır. Alışveriş, yemek ve eğlence de günlük yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Hawker Center'lar farklı kültürlerin mutfaklarını bir araya getirerek hem ucuz hem de lezzetli yemek seçenekleri sunar. Alışveriş merkezleri ve butik mağazalar ise modern yaşamın ritmini tamamlar. Kısacası Singapur'da yaşam, yoğun şehir hayatı ile doğa ve kültürün uyumlu birleşimini yansıtır. Güvenli, temiz ve oldukça düzenlidir. Singapur, küçük yüzölçümüne rağmen şaşırtıcı özelliklere sahip bir ülkedir. Dünyanın en temiz şehirlerinden biri olarak bilinir. Sakız çiğnemek veya çöp atmak yasaktır ve sıkı denetlenir. Şehir, gökdelenlerle dolu modern manzarasını tropikal yağmur ormanları ve botanik bahçeleriyle birleştirir. Dünyanın en yoğun limanlarından birine sahip olması, ülkeyi küresel ticaretin merkezi haline getirir. Merlion adlı yarı aslan yarı balık heykeli Singapur'un simgesi olarak hem kökenini hem de gücünü temsil eder. Ayrıca akıllı şehir uygulamaları ve yeşil bina projeleri sayesinde teknoloji ve doğa günlük yaşamla kusursuz bir şekilde iç içe geçmiştir. Kısacası Singapur küçük bir ada olmasına rağmen temizliği, düzeni, doğası ve teknolojisiyle hayranlık uyandıran bir şehir devletidir. Singapur, müzik, sinema ve moda alanında Asya'nın önde gelen merkezlerinden biridir. Yerel sanatçılar ve içerik üreticileri uluslararası arenada tanınır. Ülke Formula bir yarışları ve müzik festivalleri etkinlikleriyle dünya çapında dikkat çeker. Sokak yemekleri ve gece pazarları ise günlük yaşamla popüler kültürün birleşimidir. Singapur küçük yüzölçümüne rağmen tarihi, kültürü ve modern yaşamıyla dünyada örnek gösterilen benzersiz bir şehir. Gökdelenler, yeşil alanlar ve kültürel çeşitlilik bir araya gelerek onu hem ilham verici hem de keşfedilmeye değer kılıyor.